Evet, Şişli Belediyesi'nden atılan Turan Aktaş direnişini yirmi beş Caddesi'nde sürdürecek.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek.
Bırak abi, bırak. İşi ekmeği için direnen Turan Aktaş alırı oradan buraya taşındı.
Evet, sevgili halkımız, ben Şişli direnişçisi Turan Aktaş. sekiz yüz seksen yedi gündür Şişli'den atılmış üç işçiden birisiyim. altı ayı geçkindir de C H P Genel Merkezi'nin önünde durmaktayız. Geçen hafta mahkemelerimizden dolayı ara vermek zorunda kaldıydık. Bugün C H P Genel Merkezi'nin önünde değil, Yüksel'de çıkmak için alana burada söylemek, söylem yapmak için yükseldi. Kemal Kılıçdaroğlu televizyon televizyon geziyor, kurum kurum geziyor, şovlarına devam ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu sözde elektriğini kesmişler. dört milyon insana ses olmak istiyormuş. Kemal Kılıçdaroğlu, buradan sana bir defa daha sesleniyorum. Sen şovmenden başka bir şey değilsin. dört milyon insana o, o şekilde ses olamazsın. İlk önce kendi kapını temizle. Genel merkezin önüne geliyoruz. A K P'li polislerle işkence yaptırarak, yerlerde süründürerekten, bizi darp ettirerekten sürükletiyorsun. Şişli gene Belediye Başkanı Muammer Keskin yine aynı şekilde senin gibi faşist düzene